Mucizevi canlar, hepiniz hoş geldiniz. Herkese selamlar. Sürpriz canlı yayınla karşınızdayım. Aktı enerji açayım dedim. Enerjiyi yaşamımızda takip ederek var olmamız için neler mümkün? Her zaman diyoruz ki biz, bir şey size hafif geliyorsa, akıyorsa enerjisi, hafifliği seçin, orada size bir katkı vardır. Bunun nedenini zihninizle aramaya çalışmayın. Her şeyi zihinle çözemezsiniz. Zihin hesap makinesidir. Zihin tamam gerekli, eyvallah. <clears throat> Ama biz zihnin ötesinde sonsuz varlıklarız. Hepimiz Yaradan'ın mucizeleriyiz. Bütün videolarıma veya bütün söylemlerime hep mucizevi canla başlıyorum. Çünkü hakikaten mucizeleriz. Yaradan'ın biricikleri ve Yaradan'ın mucizeleri olarak artık buna uyanmamız için neler mümkün? Buna kapanmamıza neden olan birçok, bu algıya kapatmamıza neden olan birçok bakış açıları var. Hem toplumun bakış açıları, değer yargıları var. Ebeveynlerimizin var, arkadaşlarımızın var, eşimizin, dostumuzun var, bütün dünyanın var. Bilinçli olarak üzerimize yönlendirilen bakış açıları var. Bunları biz satın aldığımızda neye inanırsak yaşamımızda o açığa çıktığı için o yüzden yaşamımızda bunlar açığa çıkıyor. Biz bunları satın aldığımız için. Yani neye inanırsak o oluyor. Her zaman, her zaman sistem bizden bize dönüyor. Artık buna uyanmamız için, hatırlamamız için, uyanış yolculuğumuz için neler mümkün? O yüzden lütfen yaşamımızda her zaman enerjiyi takip edebilmemiz için neler mümkün? Bir şey sizi nasıl takip edeceğiz enerjiyi? Bir şey size ilk düşündüğünüz anda veya yapıyorken hafif geliyordur. Böyle akıyordur, çok iyi hissettiriyordur. Onu seçin. Orada size katkı vardır. Çok fazla zihninizle bakmayın. Zaten yaşamınızda böyle enerjiyi takip ederek çok fazla düşünmeden akışta seçtiğiniz şeylerden çok katkı almışsınızdır. Bunu şunun gibi düşünün. Siz bunu deneyimliyorsunuz. Yani ağır geliyorsa da bir şey size katkı değildir. Mesela biriyle konuşuyorsunuz, bitiminde enerjiniz düşüyor veya konuşmanın içinde enerjiniz düşüyor. Aa, o size ağır, katkı değil. Seçme diyor. Bir şey yapıyorsun, onu yapıyorken veya yapmayı düşündüğünde içinde veya bitiminde enerjin düşüyor. Aa, ağır, sana iyi gelmiyor. Bir yemek yiyorken siz bunu deneyimliyorsunuz canlar. Yemek yediğinizde bir ağırlık geliyor mesela bazı yemekleri yediğinizde. O yemek bedeninize iyi gelmiyor. Yani hafif gelmiyor, ağır oluyor. Bazı yemeklerde bedeninizi çok mutlu ediyor, hafif geliyor. Onun gibi düşünün. İşte aynısını bedene de uyarlamamız için neler mümkün? Yaşamımızda enerjiyi takip ederek var olursak eğer, hafifliği seçersek hafiflik yaratıyoruz. Ağırlığı seçersek ağırlık yaratıyoruz. Her şey her zaman bizden bize dönüyor. Artık buna uyanmamız için neler mümkün? İşte bu yolculukta kolaylaştırıcı araçlar kullanıyoruz. Access Consciousness yani bilince erişim öğretisi de içinde böyle araçlar barındıran muhteşem bir öğretidir. 2018 yılından beri benim yaşamımda var. Neler mümkünlerle başladım ben Access yolculuğuna. Öğrencilerimi kobay olarak kullanmıştım. YouTube'a 3 tane video koydum. İçinde 70 tane öğrencimi koydum.
Ve teker teker o neler mümkün mucizelerini paylaşmıştık. Sonra sizler oradan gördünüz, şu an yüz binlerce izlendi o videolar. Dediniz ki ya bu adam öğretmen, böyle akıllı başlı birine benziyor. Öğrencileri de almış, Allah Allah bir şeyler yapıyor, neler mümkün diyorlarmış, oluyormuş dediniz. Ben de bir deneyeyim bakalım ne olacak falan dediniz. <laughs> Sonra böyle buluştuk gibi düşünün. İşte birbirimize kolaylaştırıcı araçlar veriyoruz. Access'in içinde bu araçlardan çok fazla var. Soruların hikmeti sırrı nedir? Sonsuz olasılıklar evrende bizi çok güzel açar. Çünkü biz neye ne kadar inanıyorsak yaşamımızda o o kadar açığa çıkar, tezahür eder. Biz de kapattığımızda kendimizi tezahür etmez. Sonsuz olasılıkları kendimize açmanın yolu da sorulardır. Bu Hazreti Muhammed'in de lafıdır. İlmin anahtarı suallerdir diye. <laughs> Ahmet Hocam selamlar, hoş geldin. Canım hocam bugün de ziyarete geldi. Eyvallah, aldık, kabul ettik. Ve içinde Access Consciousness yani bilince erişim öğretisi, modalitenin, sistemin adı bu canlar. Tepede bunu düşünün şimdi. Alt dalları olarak da bir sürü eğitimleri ve seminerleri var. Bu seminerlerden de ilki Access the Bars yani barlara erişim. Hepimizin kafasında 32 tane bar yani istasyon var ve bu barlarda bütün yaşamımızı yöneten bakış açılarımız var. Bugüne kadar bir günlük seminerde biz bu barları çalıştırabilmeyi öğretiyoruz. 32 tane barı çalıştırabilmeyi hem kendimizde hem de diğerlerinde çalıştırabilmeyi deneyimliyoruz. O gün 4 tane seans veriyoruz bir günlük seminerde. 4 seansa maruz kalıyorsunuz. 2 tane bar seansı, öfkeden bahsedeceğim bu arada, enerji akmış. 2 tane bar seansı veriyorsunuz, 2 tane bar seansı alıyorsunuz. Toplamda 4 seans oluyor. Siz seans veriyorken de alırsınız. Her zaman için sistem çift taraflı çalışır. Ortak alanda beraber dönüşüm olur. Şimdi bu barslarda ne oluyor? Yani barları çalıştırdığımızda ne oluyor? Bu arada en yakın olarak programımız 26 Kasım'da Cumartesi günü Ankara'da sizinle buluşacağız. Çünkü artık 2-3 ayda bir Ankara'da açıyorum. Bilginiz olsun. Bu ay Akta Enerji Ankara'yı seçtim. Enerjiyi takip ederek 26 Kasım'da Ankara'da Çankaya Parkın Radison'da buluşmamız için neler mümkün? Bir günlük seminerde sabah, sabah 9 akşam 5 birlikte olacağız. Yanımda da sürpriz bir asistanım var o gün. Sevgili canım oğlum Rüzgar Demir de beni asiste edecek eğitimde. Hediyeleri nelerdir? Ondan sonra pazar günü de 27 Kasım'da Kavacık'ta Çankaya Parkın Radisson Otel'de inşallah buluşacağız. Bunun için neler mümkün İstanbul'da. 24 Aralık'ta Bursa var. Bu ara şehirler bu şekilde. Haftaya inşallah Almanya'ya geçeceğim. 3 Aralık'ta Mannheim'da buluşacağız. Kayıtlarımızı alıyoruz. Salonlarımızı ayarladık. Muhteşem bir enerji var. 4 Aralık Köln'de buluşacağız. Orada da çok yoğun bir enerji var. Köln benim en çok sevdiğim şehir. Orada da çok güçlü akıyor. Ve bu bir günlük seminerle ben 2018'den beri 5000'i geçmiş Bars eğitimi verdiğim kişi sayısı. Bunun için çok mutluyum. Bunun için Yaradan'ım sana şükürler olsun. Ve bunu tabii verdiğimiz kişi sayısı değil burada önemli olan. Önemli olan insanların katkı alması, önemli olan mucizelere açılmak. Bu da mümkün. Bars bunu yapıyor canlar. Nasıl yapıyor? Yani şunu diyebilir birçok kişi, ya bir günlük seminerde ne olacak? Şimdi tabii ki biz kendimizden kendimize yolculuklardayız ve neye inanırsak yaşamımızda onlar açığa çıkıyor. Bilinçaltımızda çok fazla çöpler var. Bir yaşamımızın %95'ini bilinçaltı yönetir deriz biz. Ve bilinçaltımızdaki bu çöpleri, artık bize hizmet etmeyen programları ama o yöntemle, ama bu yöntemle, ama şu yöntemle bir şekilde dönüştüremediğimiz zaman, temizleyemediğimiz zaman onlar yaşamımızda açığa çıkıyor. Ve bu bilinçaltı programları bize birçok farklı yerden gelmiş olabilir. Atalardan, geçmiş yaşamlardan, kolektiften, genetikten, annemizden, babamızdan, toplumdan birçok yerden almış olabiliriz. Çok normal. O zaman bunları ne yapmamız lazım? Temizlememiz lazım. Bir günde her şey bitmiyor. Böyle bir iddiamız yok. Zaten hiçbir iddiamız yok. Biz kolaylaştırıcı, bana iyi gelen araçları ben paylaşmayı seviyorum. Yoksa ulaşacağımız bir yer yok, varacağımız bir yer yok. Bu yolculuk. Oldum dediğiniz zaman öldüm dediğiniz zamandır, öldüğünüz zamandır. Böyle bir şey yok. Şimdi o yüzden ama ne var? Her geçen zaman daha bir kolaylık, daha bir neşe, keyif, eğlence var yaşamımızda. Niye? Bıdır bıdır konuşan zihin sustuğunda yaşamımızda bunlar açılır. Ben her zaman söylerim, benim hayatımda bıdır bıdır konuşan zihnimi susturan Access the Bars'tır canlar. Access'in de bu anlamda varlığına sonsuz şükran. Ve bütün öğretilerin, tekniklerin çalışma dinamikleri farklıdır. Hafta sonundan beri THETAHEALING eğitimindeyim, temel seviye. Bu akşam son günümüz var. Sizden sonra birazdan kapatacağım. THETAHEALING temel seviyeyi bitireceğim. Mesela çarşamba, perşembe, cuma 23, 24, 25'inde THETAHEALING ileri seviye seminerim var. Theta'ya da bayılıyorum. Theta'dan da muhteşem katkı alıyorum ve siz de alıyorsunuz. Biliyorum o Theta videolarını döngü yapıyorsunuz, ses kaydı sabaha kadar dinliyorsunuz. Çok mutluyum bunun için. Bak onun çalışma dinamiği farklı, Bars'ın farklı, Jean Adrienne'ın farklı ama hepsi bizim sonsuz varlığımıza, açılmamıza hizmet ediyor. Şimdi Bars'ın buradaki kolaylığı şu, siz bu bir günde bir resetleme yaşıyorsunuz. 2 tane Bars seansı veriyorsunuz, 2 tane alıyorsunuz, toplamda 4 seansta. Şimdi barlarınız çalıştığında ne oluyor? İlk Bars seansından itibaren enerjiyi çok yoğun hissediyorsunuz. Tüm bedende o enerji çalışır ve hepiniz çok yoğun hissedersiniz. Bıdır bıdır konuşan zihin susar, beyin dalgaları yavaşlar. Hepimizin o ihtiyacı olan boşluk, sakinlik, dinginlik, nezaket, şükran, huzur ve dinginlik. O alana açılırız biz. Derim ki bir iddiam vardır, küçük bir iddiam vardır. O gün isteseniz de annenizi, babanızı, eşinizi, işinizi, gücünüzü hiçbir şey düşünemezsiniz.
İstiyorsanız da düşünmeye çalışın deriz. Fark etmez, düşünemez. Çünkü barlar çalışır. Barlar çalıştığında beyin dalgaları yavaşlar. Teta'ya doğru geçersiniz ve bıdır bıdır konuşan zihin susar. Ne olur? Olasılıklara açılırız. Sonsuz olasılıklara açılırız. Ve kişi neyi yaşamında dönüştürmeyi seçmişse, bakın seçmişse, böyle yarım ağızda değil. Yine dönüşüm oluyor bu arada. Her konuda dönüşüm oluyor ama neyi seçtiyseniz, neyi bırakmayı seçtiyseniz Bars bunların yaşamınızda açığa çıkmasını, tezahür etmesini kolaylaştırır. Ama bunu da koşullamayız biz. Yani illa öyle olsun, illa böyle olsun demeyiz canlar. Böyle bir alan değil burası. Kolaylaştıran, daha çok kendimiz olmamıza yarayan, yardımcı olan, kendimiz olmamıza engel olan bakış açılarını ve kayıtları temizleyerek bizi rahatlatan bir alan gibi düşünebilirsiniz. Access the Bars'ı çok şükür, çok da mutluyum. Yani muhteşem şeyler deneyimliyoruz. Geçen ay İzmir'de ve İstanbul'da yine yapmıştım. Harikaydı. Katılımcıların enerjisi, o gün yaşadıklarımız, deneyimlerimiz. Bakalım bu hafta sonu neler yaşayacağız hep beraber. İzmir tekrar Ocak ayında olacak. Büyük ihtimalle bunun için neler mümkün. Biliyorum İzmir'de de heyecanla yine bekliyorsunuz. 2 ay, 3 ay arka arkaya İzmir açtım. Ağustos, Eylül, Ekim'de muhtemelen açtım. 3 ay arka arkaya öyle olduğu için hadi dedim şimdi bir Ankara'ya ve Bursa'ya da uğrayalım. Ondan sonra tekrar İzmir'e döneriz. Ege bana her zaman akıyor biliyorsunuz. Şimdi öfkeden bahsedeceğim demiştim. Bize ağır gelen ve artık bize hizmet etmeyen ve başkalarından satın aldığımız o ağır duygu, düşünce, hislerden özgürleşmeye yarıyor Access the Bars. Bunun içine öfke de dahil. Bizim içimizde öfke birikebilir. Başkalarından alıyoruz, kopyalıyoruz veya kendimize göre bir şeyleri sıkıştırmış olabiliyoruz. Bunların boşalması gerekiyor. Biz 32 tane bar noktasını çalıştığımızda o boşalım, oradaki şarj, deşarj olma olayı kendiliğinden olur. Öfkeyi bir şekilde boşaltman lazım. Yani ya çığlık atacaksın, ya kavga edeceksin, ya içine geleni boşaltacaksın, ya başka şekilde hayatına çıkacak, bastırırsan bu defa başka yerlerden açığa çıkıyor. Bağımlılıklarla çıkıyor, farklı belki çok ağır gelebilecek davranışlarla açığa çıkıyor. Bunları bize ağır gelen duygu, düşünce, hislerden bizim özgürleşmemiz gerekiyor. İşte bunu özgürleştiren, kolaylaştıran bir araç gibi de kesinlikle düşünebilirsiniz. Ve mesela sadece biz araçlarımızla bu hafta bol bol Bars canlı yayınları, Access canlı yayınları yapacağım. Her açtığımızda da minik birer araç vererek devam edeceğim. Sadece biz bu kime aitlerle bile tüm yaşamımızda bize ağır gelen duygu, düşünce, hislerden özgürleşiyoruz. İşte yazdınız şimdi Zeynep Hanım yazdı. Bu kime ait çok işime yaradı. Diyor ki Access, Sana yani duygularının, düşüncelerinin, hislerinin %99'u sana ait değildir diyor. Peki kime ait? Deminden beri saydığım kişiler. Anne, baba, ebeveyn, kolektif, sağ, sol, eşimiz, herkes. Ve bu bir şey, çok güzel bir cümlesi vardır. Bir şey sana ait değilse değiştiremezsin. Bak öfkemiz, kızgınlığımız, ağır gelen duygular, düşünceler, her şey yani. Bir şey sana ait değilse değiştiremezsin diyor. Çok güzel söylüyor. Çünkü sana ait değil de o yüzden. <laughs> Ne yapabilirsin diyor. Temizle. Temizle, ondan özgürleş. Bizim anneannelerimizin, ninelerimizin, atalarımızın yaptığı bir teknik aslında bu. YouTube'daki bu kime ait videomun altına bir hanımefendi yorum yapmış. Bunu bana babaannem yaptırıyordu diye. Hıçkırık geldiğinde biz soruyorduk diyor. Sen kimden geldin, sen kimden geldin, sen kimden geldin? Biri geliyordu aklımıza, şimdi git ona diyorduk ve hıçkırık gidiyordu. Bu kime aitin de mantığı benzerdir canlar. Size ağırlaştığınızda, enerjiniz düştüğünde, kendinizi iyi hissetmediğinizde demek ki bu her şey için geçerli. Kendinizi iyi hissetmiyorsanız, şu an öyle olanlar da var içinizde. Öfkeli hissediyorsanız, korku hissediyorsanız, kaygı hissediyorsanız, ağır gelen duygu, düşünce, hislerin içindeyseniz bunlardan özgürleşmeniz, temizlemeniz gerekiyor. Bunun için en pratik yapacağınız araçlardan biri, yani bir sürü aracımız var. En pratik kullanacağınız araçlardan biri bu kime aittir canlar. Nasıl yapıyoruz? Öncesinde şimdi bir deneyimleyelim sizinle beraber, öyle açıldı enerji. Her gün yaptığımızda canlı yayında bir pratik araç paylaşalım. Beraber de deneyimleyelim inşallah. Bunun için neler mümkün? Pratik, önce bir bariyerlerimizi indireceğiz. Ondan sonra bariyerler neler? Bakış açılarımız, otopark dubaları gibi. Ne kadar çok bakış açımız varsa yaşam bize o kadar akmıyor. Bakış açısız var olabilmek, izin vermekten işlemek. Ondan sonra bariyerlerimizi yeryüzünün derinliklerine kadar indireceğiz. Sonra dünya kadar genişleyeceğiz, evren kadar genişleyeceğiz, enerjimizi genişleteceğiz. Enerjiniz ne kadar genişse siz alanı yönetirsiniz. Enerjiniz ne kadar darsa alan sizi yönetir, yani yönetilirsiniz. O yüzden alanımıza hakim olmak için enerjimizi genişleteceğiz. Bizler sonsuz varlıklarız. Ondan sonra da arka arkaya bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait diye soracağız. Kime ait olduğunu bulma zorunluluğunuz yok ama çoğunlukla bilgi de gelir. Gelmeyebilir, bir önemi yok. Annemize, babamıza, eşimize, sülaleye, anne tarafına, atalara, ölmüş kişilere de ait olabilir. Kim geliyorsa gelsin, fark etmez. Enerji dönüşene kadar bunu yapacağız. Sonra da bitiminde diyeceğiz ki bilinç ekleyerek sahiplerine gönderiyorum. Yani gıcıklığına sahiplerine göndermiyoruz. Bilinç ekleyerek dönüşüm enerjisiyle onlara gönderiyoruz. Ve bunu size ağır gelen her türlü durum, duygu için, yani şunu hiç yazmanıza gerek yok. Hocam şunun için olur mu? Hocam bunun için olur mu? Hocam şunun için olur mu? Her şey için olur.
Peki o zaman diyorsunuz ki bize yağmurdan bahsetme, yağdır demiş Victor Hugo. Hadi bir yağdıralım. <laughs> Hep beraber bir deneyimleyelim. Deneyimlediğinizde de sizin olur. Eyvallah. Serhat'cığım da gelmiş. Tamam, enerjimiz <clears throat> birim parçası birlendi. Hadi bakalım o zaman hepimizin enerjisiyle deneyimleyelim. Ortaya karışık yapalım. Ne demek bu? Şu anda size ağır gelen duygu, düşünce, hislerin total bir temizliği için düşünebiliriz. Alanımızı genişletmek, enerjimizi temizlemek için. Çoğunlukla ben güne bununla başlıyorum. Hadi bakalım. Gözlerimizi kapattık. Bariyerlerinizi indirin. Etrafınızda otopark dubaları gibi bariyerler olabilir. Yani bunları gözlemleyin, tanık olun. Bu bariyerleri yeryüzünün derinliklerine kadar indiğine şahit olun. İndirin, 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 indirin. Bir şey görmek zorunda değilsiniz. Her zaman algılarız, sonsuz varlıklarız. Bariyerler aşağı. İndirin, indirin, indirin. Daha da yeryüzünün derinliklerine kadar. Hemen bunu yaptığınız anda alanınız genişler zaten. Şimdi bu oda kadar genişleyin, bulunduğunuz oda kadar her yöne. Bulunduğunuz bina kadar genişleyin, bir balon gibi her yöne. Dünya kadar genişleyin, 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 genişleyin. Her zaman genişletin enerjinizi. Evren kadar genişleyin, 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 genişleyin. Şimdi evrenin de ötesine gidin. Daha da genişleyin, daha da genişleyin, daha da genişleyin, daha da genişleyin. Şu anda genel bir bize ağır gelen duygu, düşünce, hislerden özgürleşmek için yapacağız bunu. O yüzden alanımızda çalışan ne varsa bunların temizlenmesi niyetiyle. Hadi bakalım. Sadece hunharca bu kime ait diyorsunuz. İster içinizden, ister sesli. Başla. Bu kime ait, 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 bu kime ait. Sadece söyleyin. Kime ait olduğunu bulmanız gerekmiyor. Devam. Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait. Ama bilgiler gelir. Aklınıza gelen insanlar kimlerse onlara aittir. Gözünüzün önünde kimler geliyorsa onlara aittir. Bir önemi yok. Sonuçta bilinçle biz kaynaklarına göndereceğiz. Devam. Bu kime ait, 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 bu kime ait. Bir de genel bir çalışma yaptığımız için çok kişiye ait de gelebilir. Devam. Bu kime ait, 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 bu kime ait. Esneme ve gözyaşı olabiliyor. İzin verin sadece. Bu da dönüşümdür çünkü. Bu kime ait, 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 bu kime ait. Bu kime ait, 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 bu kime ait. Genişletin enerjinizi, genişletin, genişletin, genişletin. Her zaman bu kime ait, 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 bu kime ait. Devam, devam, çatlatacağım sizi. <laughs> Devam. Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait. Sadece söyleyin hunharca. Bu kime ait, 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 bu kime ait. Bir şey niyet etmenize gerek yok. Zaten temizlenir enerji. Devam. Bu kime ait, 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 bu kime ait. Bu kime ait, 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 bu kime ait. Evet, en son söylenmiyor, zor oluyor. Bambaşka bir şeye dönüyor. İzin verin. Bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait. Şimdi diyorsunuz ki bilinç ekleyerek, yani dönüşüm enerjisi demek, sahiplerine gönderiyorum.
Bir de yeryüzüne gönderelim. Yeryüzü bizden katkı talep eder. Bilinç ekleyerek yeryüzüne gönderelim. Çok şükür. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Başladığımıza göre hafifledik mi? Nasılız? Kayıttan da yapabiliyorsunuz bunu. YouTube'da çünkü video yüklenecek. Binlerce kişi daha sonra izleyecek. Kayıttan da benim tüm videolarımdaki meditasyonları, enerji çalışmalarını yapabilirsiniz. Aynı enerji kesinlikle aynı şekilde aktif olur. Zaman zan almış andır deriz. Zamanın, mekanın ötesinde sonsuz varlıklarız biz. O yüzden o enerji orada durur. Katkı olsun. Çok fazla esneme olur, çok fazla gözyaşı olur. Ninelerimiz bizi okuduğundaki temizlik gibi. <laughs> Eyvallah. Bundan daha iyi nasıl? Hafifledik mi? Çok şükür çok fazla şey alıyoruz üstümüze. Farkında olmadan da alıyoruz. İş yerindekilerin, evimizdekilerin, etrafımızdakilerin bakış açıları. Mersin, neler mümkün? Access için Mersin demişsiniz. Neler mümkün bakalım? Enerjiyi takip ediyoruz. Burcu Hanım kayıttan yapabilirsiniz. Şimdi YouTube'a yüklenecek hemen. Çok şükür. Bundan daha iyi nasıl olur? O zaman bu akşam güzel oldu. Bir araya geldik. Şöyle bir küçük bir temizlik de yaptık. Cumartesi günü 26 Kasım'da Ankara'da, 27 Kasım İstanbul'da, 3 Aralık Mannheim'da, 4 Aralık Köln'de, 24 Aralık'ta Bursa'da buluşmamız için neler mümkün diyorum. Buraya da bu enerjiyi koyuyorum. Takipte kalın. Yine sürpriz canlı yayınlarla bu hafta boyunca Access'in pratik araçlarıyla buluşacağız. Bunun için neler mümkün? Bu arada videolardan uygulamalara lütfen devam edin. 1000'in üzerinde video oldu çok şükür. Mobil aplikasyonumuz test aşamasında çıktı çıkacak. Neler mümkün sizin için daha güzelleştirmeye çalışıyoruz. Hey sen bir mucizesin. Kitabımızda kapak ve mizanpaj aşamasında çıktı çıkacak. Sizin için daha da güzelleştirmeye çalışıyoruz. Hem içimize sinecek şekilde neler mümkün. Video setlerimiz yapım aşamasında yine çıktı çıkacak. Para, para ve bolluk bereket, ilişki ve zayıflama. 3 tane video setle başlayacağız. 6 tane çektik. Diğerleri de editlenip mobil aplikasyonumuza en kısa zamanda yüklenecek. Harika içerikler geliyor. Harika şeyler üretiyoruz. İnşallah hepimize katkı olsun. Onun haricinde de 23, 24, 25'inde THETAHEALING eğer temel seviye aldıysanız ileri seviyede de buluşalım. 3 akşam neler mümkün. Görüşmek üzere. Allah razı olsun. Katkı olsun.